Merhaba Efe, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bize kendini tanıtır mısın öncelikle?
Herkese merhaba, ben Efe, Galatasaray Üniversitesi Matematik Bölümü öğrencisiyim.
Bugün hangi konudan bahsedeceksin bize?
Bugün sınav günkü stresi azaltmak adına ben ve arkadaşlarım neler yaptık ondan bahsedeceğim. YKS döneminin en önemli aşamalarından bir tanesi sınav günü. Çünkü sınav gününe kadar belli bir emek ve fedakarlıkla geliyoruz ama bazen heyecan yenik düşüp istenilen sonuç elde edilemeyebiliyor. Ben de bundan dolayı biz sınav günkü stresi nasıl azaltabiliriz bununla ilgili konuşmak istiyorum bugün. Ama ondan önce sınav günü karşılaşacağınız belli başlı tiplerden bahsetmek istiyorum. Sınav salonuna girdiğinizde etrafta belli başlı kişiler olacak. Mesela heyecanın, stresin direkt yüzüne vurduğu, heyecandan tırnaklarını yiyen ve arka arka iki tane kolay soru gördüğü takdirde kontrolü kaybeden arkadaşlar olacak. Şimdi normalde okulda denemeye girdiğiniz zaman A ve B kitapçığı iki tane kitapçık oluyor. Ama ÖSYM kodlamayla dağıttığı için kitapçıklar herkesinki birbirinden farklı. Yani matematiğin en zor 5 sorusu sizin ilk 5 sorunuz olabilir. Bundan dolayı siz o 5 zor sorudan sonra bile aynı moral ve motivasyonla devam etmeniz gerekiyor. Bunun için stresinizi kontrol altına almanız gerekiyor. Bu birinci tipti. Ya da bunun tam tersi çok rahat tipler olacak. Sanki sınava değil de halı sahaya gelmişçesine en ufak bir heyecan belirtisi olmayan arkadaşlar. Bunlar neden bu kadar rahat ondan bahsedeyim. Bazıları benim gibi üniversitesinde okuduğu bölümden memnun olup tamamen eğlence için bu sınava giriyor. Ya da üniversiteden mezun olmuş nostalji için sınava giriyor. Yani bir tercih yapmayacakları için heyecanlanmaları için de bir sebep yok aslında. Bizim ait olmamız gereken grup bu da olmayacak. Aslında bakarsınız bize biraz stres gerektiğini düşünüyorum. Çünkü mesela paragrafla başladığımızı varsayalım. Paragrafta odaklanmamız gerekiyor ya da matematik problem sorularında bizim sınava odaklanmamamız, sınavın içinde kalmamız gerekiyor. Dışarıdaki bir sesin bizi rahatsız etmemesi gerekiyor. Bunu bence en çok sağlayan faktör stres. Biraz korku, biraz stresle biz sınavın içinde kalabiliriz. Şimdi stresi biraz seviyede tutmak için, alt seviyelerde tutmak için ben ve arkadaşlarım neler yaptık bunlardan bahsedelim. En önemlisi sağlam bir bilinçle sınava girmek. Çünkü sınava girdiğiniz zaman herkesin aklında şu düşünceler oluyor. Ya yapamazsam, çevre kaygısı, aile baskısı gibi. Şunu bilmeniz lazım. Buradaki kaygılara sahip olan tek kişi siz değilsiniz. Sınava giren, sınav için çaba göstermiş herkes belli bir stres zaten yapıyor ve bu tarz kaygıların hepsi maruz kalıyor. Sizden isteğim bu kaygıları en azından 2 saat ötelemeniz. Çünkü siz buraya belli bir emek ve fedakarlık yaparak geldiniz ve bunu heyecana yedirmemeniz lazım. Bunu kendi içinizde de tekrar edebilirsiniz. Sınava başlarkenki bilinciniz bugüne kadar verdiğiniz emek ve fedakarlığı buradaki heyecana yenik düşürmemek olmalıdır. İkinci olarak sınav provaları yapabilirsiniz. Sınav provalarından kastım sınav saatiyle aynı saatte deneme çözmenizden bahsediyorum. Bunu kendiniz evde yapabileceğiniz gibi son bir ay, son 2 ay gibi dershaneler zaten aylık periyotlar halinde yapmaya başlıyor. Siz de onlara katılabilirsiniz.
Peki Efe, sen bu provaları ne zamandan itibaren yapmaya başladın?
Ya ben etüt merkezine gittiğim için son bir ay zaten dershane yapmıştı. Ben de sadece onlara uydum. Yani dershaneye gitmeyen arkadaşlar da kendi evinde yapabilir tabii.
Son bir ayın senin için yeterli olduğunu söyleyebiliriz yani.
Kesinlikle. Yani seri denemeler, sınav benzeri provalar için son bir ay bence yeterli. Son olarak şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bu güzel bir taktikti ve arkadaşım bunu yapana kadar biz böyle bir şeyin yapılacağını aklımıza getirmemiştik. Şu an Hacettepe Tıp'ta okuyor Ömer. Şöyle bir hareket yaptı. Sınav gününden yaklaşık 15-20 gün önce sınava gireceğiniz üniversite ve sınav salonunuz, bir de sınavdaki yeriniz belli oluyor. Ömer kendi tyt denemesini almış. O üniversitede, o salonda sınavda gireceği yerde kendine deneme yapmış. Yaklaşık bir hafta önce. Ertesi günde ayt kısmını yapmış. Yani sınav günkü stresi azaltmak için sınav provaları yapmamız lazım. Bundan daha iyi de bir prova yapılabileceğini ben düşünmüyorum. Eğer imkanınız olursa bunu da denemenizi isterim. YKS'nin girdiğiniz en iyi deneme olması dileğiyle. Hoşçakalın.
Pinekleme, inekle.